Hocam bu konuda toplum adına neler yapılabilir geleceğiz ama öncelikle şunu merak ediyorum. bir toplumun ruh sağlığının güçlü olduğunu nasıl anlarız? Ya toplumda ne gibi özellikler olmalıdır? Bunun göstergeleri nelerdir? Şöyle bir kısa tanım var. ruh sağlığını güçlendirmenin ön koşulu temel sosyoekonomik, siyasi, medeni ve kültürel ihtiyaç ve haklarını koruyan bir güven ortamının sağlanması ve sürdürülmesi, hı hı. ruh sağlığını güçlendirmenin bunlar ön koşulu. Yani ifade etmeye çalıştığım şey buydu. Bunu yalnız başına hatta belki de hiçbirini yalnız sağlık çalışanları gerçekleştiremez. Ama gerçekleştirilmesine katkıda bulunmak için karar vericileri yönlendirmek, hizmetten yararlananların Farkındalığını arttırmak için bu kavramların yaygınlaşmasına e, gayret edebiliriz. Şimdi ekonomik şartları e, bu çeşitli nedenlerle sıkıntı içinde olan kişilerin e, evine görüyoruz televizyonda, haberlerde izliyoruz. Ekmek götürmeyle ilgili zorlukları olanların e, ruh sağlığını güçlendirmek için kendi başına bir şeyler yapması ya da sağlık çalışanlarının sizin, benim, şöyle yap, böyle yap demesi sınırlı kalacaktır kuşkusuz. Onların yaşamlarını sürdürmeleri, sürdürebilmeleri için ekonomik yönden güçlü olmaları gerekiyor. En azından asgari seviyede güçlü olmaları gerekiyor. Hı -hı. Ee, bunun e, bildiğimiz şeyler, e, dünyanın çeşitli yerlerinde daha önce benzer durumlarda yapılmış çalışmalar göstermiş ki e, bu tür yaygın sorunlardan sonra insanların ciddi ruhsal problemleri oluyor. Bağımlılıklarda artma olabiliyor. Kendine zarar verme eğilimlerinde artma olabiliyor. Ee, çeşitli e, ciddi ruhsal rahatsızlıkların e, artması söz konusu olabiliyor. E, bunlar için ille e, tedavi etmeyi beklemek gerekmiyor kuşkusuz. Yani e, Günlük ortamda yaşananlarla ruh sağlığının, genel sağlığın çok ilgisi olduğu bilinmeli, hiç akıldan çıkartılmamalı. Peki hocam, çok teşekkür ederim